Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yeni bir dilek açılımıyla karşınızdayım. Yine üç ayrı gruptan oluşacak açacağım deste dilek açılımı. Birinci grubumun simgesi bir ev, ikincisi melek, üçüncüsü köpeğim. Şimdi üçer kart pembe destemden seçeceğim. Üçer kart yeşil destemden, birer kart da mesaj kartlarından. Ve sizler isterseniz her bir grup için ayrı bir dilek de dileyebilirsiniz. Arzu ederseniz arkadaşlar sadece bir taneyi seçip bir dilek de dileyebilirsiniz. Ben açılımımı yaptığımda, yaparken daha doğrusu şu an kart seçimlerimde grubunuzu seçebilirsiniz. Eğer yetiştiremezseniz o zaman videoyu durdurup seçiminizi, dileğinizi dileyip seçiminizi yapıp bu şekilde de devam ettirebilirsiniz. Bu arada yeşil deste de tamam. Şimdi birer kartta mesaj kartlarımdan çektim. Şimdi koyuyorum. Şimdi arkadaşlar hazırsanız üçüncü destemi köpek objeli olan kenara koyuyorum. Melek objeli olanı da kenara koyuyorum. Ev objeli olanımı öne alıyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Para olması, kılıç kraliçesi. Çok güzel. Hmm. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki mesaj kartınız çok ilginç çıktı ama şöyle. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani aslında e, bize söylemek istediği mesaj kartımız çapkınlık üzerine çıktı. E, bir uyarı niteliğinde çıktı. Çapkınlık yapabilirsiniz ya da çapkınlığa, çapkınlara dikkatli olun. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz diye bir uyarı da veriyor. Ama aynı zamanda temelindeki asıl amaç şudur. E, dileğinizde, neyi ne istediğinizde tam olarak emin olun arkadaşlar. Daldan dala atlamayın. Biraz ondan biraz bundan demeyin. Gerçekten tam olarak emin olduğunuzda Dileğinizin, hedefinizi önünüze koyun. Ne istediğinize kesin kararlı olun. O şekilde de hamlelerinizi yapın. Asıl bize söylemek istediği budur bu kartın. Ve sevgili arkadaşlar, şu anda önümde duran kartlarınız gerçekten çok güzel. Birinci desteği seçen arkadaşlar, sizin e, parasal konularla alakalıysa şunu söyleyeyim, para onlusu çıktı. Para onlusu akıştaki parayı gösterir. Bu bir işe girme olur ya da işinizde bir açılma olur. Yani sadece bir ödeme ya da bir kredi tarzında da şeyleri gösterir, konuları gösterir, kabul göreceğinizi ve elinize para geçeceğini gösterir. Ama iki kartta bakar mısınız destenin? İkisi de altlı üstlü iki ayrı destede, ikisinde de para onlusu çıktı arkadaşlar. Bu öyle az bir parayı değil, gerçekten sürekli olan bir parayı da gösterir, akışta olan bir parayı gösterir. Onun için söylediğim e, işe girme olayı olabilir arkadaşlar. Ya da gerçekten çok arzu ettiğiniz bir mevlaysa bu büyük yüklü bir ödeme elinize geçecek sevgili arkadaşlar. Bununla alakalı durumlar var. Aynı zamanda bakın burada güven içerisinde oturduğunuzu huzurlu, mutlu olarak resmedilmiş olarak görünüyorsunuz. Keskin çizgileriniz var. Zaten e, az önce de çıkan mesaj kartında da buna dikkat çekilmişti. E, net bir şekilde kararlarınızı vermeniz gerekiyor dileğinizle alakalı. Keskin bir şekilde tavrınızı ortaya koyduğunuzda gerçekten dileğinizin olmaması için, gerçekleşmemesi için bir sebep yok. Değnek Prensi de bununla alakalı güzel, kendisinin oluşumundan önce haberini alabileceğiniz ya da küçük adımlar dileğinizde atılacağı bir gelişmeler olacağı olumlu yönde sonrasında gelişeceği. Çünkü yıldız kartı onun altında çıktı sevgili arkadaşlar. Önce küçük bir kıpırdamalar olacak dileğinizle alakalı. Sonrasındaysa asıl gelişmeler başlayacak ve e, kartlara göre baktığımızda da gerçekten birinci grubu seçen arkadaşlar için rahatlıkla dileğiniz olacak arkadaşlar. Parasal mevzularla alakalı olması da büyük olasılık. Yeter ki kararlı olun, ne istediğinizden emin olun, ona göre davranın. Olmaması için bir sebep yok arkadaşlar. Peki şimdi ikinci grubu meleği seçen arkadaşların kartlarını açmaya başlıyorum. Arkadaşlar, evet, sizde çaba var, yıkılan kule çıktı, savaş çıktı, şeytan çıktı, kopma noktası çıktı arkadaşlar.
Ee, dileğinizde gerçekten zorlu bir akış çıktı. Çok fazla evet çaba var. Çabalıyorsunuz, istiyorsunuz. Ee, devlet yoluyla alakalı bir takım mevzularla ya sağlıkla alakalı tuttunuz arkadaşlar ya da büyük olasılıkla devletle alakalı bir mevzu bu. Ama şunu söyleyeyim, e, yani değnek yedilisi bunun dileğinize yönelik çaba gösterdiğinizi gösteriyor. Gerçekten çaba gösteriyorsunuz. Bir şeyleri rayına oturtmaya çalışıyorsunuz ama hani neresinden tutsam elimde kalıyor tarzında tam bir şeyler rayına oturuyor gibi görünüyor ve yıkılan kule, tekrardan bir şok haber, bir şok gelişme ve tekrardan her şeyi başa sarıyor. Arkadaşlar mücadele var. Evet, daha önceden de önünüze gelen konular geliyor. Tekrardan bu dileğinizle alakalı. Yılmıyorsunuz, mücadelenizi veriyorsunuz. Şeytan da yılmıyor. Gecikmelerle, aksiliklerle sürekli önünüzü kesiyor arkadaşlar. Ve artık yani cidden özgür olmak istiyorsunuz, bağımsız olmak istiyorsunuz. Hani başımı alayım gideyim yeter artık uğraşmayayım tarzında bir noktaya da geliyorsunuz bu dileğinizle alakalı. Ve mesaj kartı da zaten kopma noktası çıktı. Arkadaşlar maalesef sizin dileğinize yönelik bir şey söyleyemiyorum. Şu an için olumlu bir şey söyleyemiyorum. Sizi bu dilekten, dileğin gidişatı zaten sizi bu e, işten ya da bu her neyse bu konudan koparacak gibi, vazgeçmeye sevk edecek gibi sevgili arkadaşlar. İkinci meleği seçenler için melek de yıkıldı. Olumlu bir şey diyemedim ama dediğim gibi attığımız adımlarla, yaptığımız seçimlerle arkadaşlar bazı şeylerin gidişatını değiştirmek elimizde. Bazen bunu bilerek yaparız, bazen bunun farkında olmadan yaparız. Onun için tekrardan e, ileriki dönemde yine bu dileğiniz için bir dilek tutup açılım yaptığım zaman yine dileğinizi tutup baktığımızda belki de her şey çok daha olumlu olacak, şartlar daha uygun olacak ve dileğinizin gerçekleşmemesi için bir sebep olmayacak. Onun için ikinci grubu tutan arkadaşlar umutsuzluğa yer yok. Hiçbir şekilde umutsuz ya da olumsuz düşüncelere kapılmayın. Ee, gelecek bize ne getirir gerçekten bilmiyoruz. Yaşadıkça görüyoruz arkadaşlar ama olumlu da kaldığımız müddetçe olumlu şeyler bizi bulur. Tersi de geçerli. Onun için olumsuz düşünmüyoruz arkadaşlar. Peki şimdi geldik üçüncü gruba. Kader yolu, kader çıktı sevgili arkadaşlar ve aslında e, Benim az önceki konuşmama benzer bir şey söyler bize. Kader yolunda aslında bazı şeylerin gerçekten mutlak bir kader olduğunu değiştiremeyeceğimizi ama bazı şeyleri de kendi seçimlerimizle, attığımız adımlarla değiştirebileceğimizi, o e, mutlak kaderin dışındaki kaderin seçimlerle kendi elimizde olduğunu söyler arkadaşlar. Şimdi bakalım, sizin de Kılıç Prensi çıktı. Aslında bir mücadeleniz var. Dileğinize yönelik çabalıyorsunuz. E, hevesle, istekle yapıyorsunuz. Ara sıra kafanız karışıyor sevgili arkadaşlar. E, her şeyden biraz düşünmeye başlıyorsunuz. Sizin yolculukla, taşınmayla, iş değiştirmeyle, bir yolla alakalı olma olasılığı çok yüksek ya da ev almak istiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, e, kupa sekizlisi, ölüm kartı, artı e, burada değnek altılısı. Bunlar bize hep yolla alakalı şeyleri söyler. Yani taşınmayı, değiştirmeyi, bir şeylerden vazgeçmeyi ama daha güzele gitmeyi. Kupa sekizlisi bir terfinin geleceğini, bir başarının geleceğini zaten değnek altılısının altında çıktı. Bir başarı, bir zafer sizin bu dileğinizle e, alakalı bir şeyler olumlu yönde gelişecek ve bunun sonrasında sizin taşınma, gitme ya da ev alma gibi bir şeyleri değiştirme, eskiyi değiştirip daha güzele, daha iyiye doğru bir gidişatınız olacak. Ölüm kartı da bunun aynısını söyler sevgili arkadaşlar. Yalnız sizin bilinmezliklerden, bazı göremediğiniz durumlardan korkularınız olduğunu da ay kartı bize söyler. Bu değişikliklerden korkmayın sevgili arkadaşlar. Daha olumluya, daha güzele doğru gideceksiniz. Mücadelenizi de veriyorsunuz. Ee, sadece biraz kafanız karışıyor. Ama şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Sizin de üçüncü grubu seçen arkadaşlar için de mücadelenize devam edin. Başarı ve zafer sizden yana olacak. Ve mesaj kartındaki gibi her şekliyle, her yönüyle dileğinizi ele alın, adımlarınızı bilerek, düşünerek atın. Ona göre çünkü kaderinizde bazı şeyleri de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Olumlu değişiklikler olsun daima. Evet sevgili üçüncü grubu yani köpeği seçen arkadaşlar, sizin de dileğinizin olmaması için herhangi bir sebep çıkmadı. Birinci ve ikinci grup, birinci ve üçüncü grubu seçen arkadaşlar sizler için olumlu güzel çıktı. Özellikle birinci grup zaten tamamen güzel çıktı. Ee, ikinci grup için şimdilik yani olumsuz çıktı. Bir şey diyemedim sevgili arkadaşlar olumlu yönde. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir dilek açılımına kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.